Tarifler lezzetle birlikte sağlık ve beslenme ilişkisi açısından önemlidir. Bunun en güzel örneklerini Osmanlı saray mutfağında görürüz.
Osmanlı saray mutfağı, zenginliği, çeşitliliği ve incelikleriyle tarihin sayfalarında özel bir yer tutar. Bu mutfakta yapılan yemekler sadece lezzet değil, aynı zamanda sağlık konusunda da dikkatle hazırlanırdı. Ancak bu mutfakta yemek tariflerini doğrudan hekimler hazırlar ve aşçılar da bu tarifleri uygulardı. Hekimlerin bu önerileri genellikle doğa ve geleneksel tıp bilgilerine dayanıyordu. Örneğin, sindirimi kolaylaştıran, vücudu güçlendiren, bağışıklık sistemini destekleyen malzemelerin kullanımı teşvik edilirdi. Osmanlı'da ilk yemek tarifi kitabını yazan 15. yüzyılda yaşamış ünlü bir hekim olan Mahmud Şirvani'dir. Yine ilk basılı yemek kitabı olan Melceü't Tabbahin, 1844'te Hekim Mehmet Kamil tarafından yazılmıştır.